Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta NPC modunu çekeceğim. Az önceki girişimi unutun. Lütfen. Çok kötü. Neyse, hemen modumuza geçelim. Arkadaşlar, 68 abone olduk. 70 hedefimize vardık sayıyorum. Sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Abone olursanız çok teşekkür ederim. Abone olursanız çok mutlu olurum. Bu aralar niye sustum ben de bilmiyorum. Bu aralar neden ben şu an hiç doğru düzgün cümle kuramıyorum? Kelimeleri karıştırıyorum. Üzgünüm. İşte kanala abone... Allah'ım, ne oluyor bugün bana? Neyse. Kanala abone olursanız çok sevinirim. Bunu bir arkadaşımız istemiş. Ben dedim çekeyim dedim. Bir arkadaşımız da Vein Miner modu istemiş. Onu da yarın çekerim. Bulursam, ki bulacağımı sanıyorum açıkçası yani. Bulurum diye düşünüyorum. Ağaç kırma modu kanalda var. Maden kırma modunda bakalım bulabilecek miyim? Ki bulurum diye düşünüyorum zaten. Neyse, onun üzerinde fazla durmaya gerek yok. Ne diyorduk? Kanala abone olursanız çok sevinirim. Şu anki hedefimiz 70. Yani sizlere şimdiden çok teşekkür ediyorum. Yani daha diyecek bir şey bulamadım. İstediğiniz modu varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ben bulursam çekiyorum, bulamazsam çekemiyorum. Haberiniz olsun. Mesela NPC modunu buldum, çekiyorum. Linkini açıklama kısmına koyuyorum. Oradan indirebilirsiniz. Mediafire olarak koyuyorum linkleri. Bazenleri her videonun altına koymuyorum. Daha fazla bilgi almak için, yani benim videoda göstermediklerimi görmek için size ayrıca MCP'de linkini veriyorum. Oradan şey yapıyor, orada modu iyice bakabiliyorsunuz. Yani benim anlatmadığım veya bilmediğim yerleri oradan bakabilirsiniz ama bu videoyu koymayacağım. Yani diyecek bir şey bulamadım, sustum. İyi bari bir daha abone. Çok sevinirim. Bu videoya da like atarsınız. Ayrıca sevinirim. Biz de büyük bir aile olacağız. Buraya inanıyorum. Sizleri seviyorum. Burnum tıkandı. Üzgünüm. <laughs> Ay, bu videoda bir enerjim, bir sakarım, bir düzgün konuşamıyorum. Sakarlığımı görmedim ama boş verin. Ay.
2 gündür video gelmiyordu. Çünkü dişim ağrıyordu. Ay ağrıyordu diyorum. Dişimi çektirdim arkadaşlar kökten. Bir daha diş çıkmayacak orada. <laughs> Dişsiz oldum ben artık. Dişsiz. Dişsiz. Neyse. Hemen gelelim modumuza. Bakalım burada bir şey var mı? Ben de modu şimdi sizlerle beraber bakıyorum. Yani burada herhangi bir şey yok gibi. Geliyoruz yumurtalar kısmına. Evet, burada değişik NPC 2 vesaire vesairemiz var. Oyunun sesini biraz kısacağım bu arada. Videoyu çok ses en son NPC 8 almışız. 3, 5, 8, 6, 4. Ne alakası ben de bilmiyorum. Şu ikisini de şuraya koyalım bakalım. Ben de dediğim gibi sizlerle beraber bakacağım. Hemen şunu koyalım. Ana noob. Bir kolu yok la burada. Kolsuz noob. Yarısı yok. Düzenleye basınca ana bir kolu yerde. Bunu adını değiştirebiliyorsunuz burada. Noob yapalım. Nu, hatta büyük harflerle yapalım. Noob. Düzenli iletişime bur. Naber lan gerzik. <laughs> Bunda da böyle hareketler yaptırabiliyorsunuz da bunun kolu bozuk yapmışlar. Veya benden dolayı böyle oturtabiliyorsunuz. Gelişmiş ayarlar, komut. Burada da herhangi bir komut ekleyebiliyorsunuz. Mesela ben hiçbir komut bilmediğim için ne yazsam çalış, çalış. Komutu ne yapabilirim? Ben hiç komut bilmiyorum. <coughs> Çok özür diliyorum. Bir dakika ya. Komut buraya yazalım. Slash give give ne lan? Otomatik düzeltmeden nefret ediyorum ya. Give eksi, bir dakika ayırmamız gerekiyordu diye. Eksi torch. Evet. Düğme komutu bu ne? Zibi zibi zibi. Komut ekle. Tamam. Evet. Tamam. Nubumuz ne yapıyorsun lan? Noob konuş olması gerekmiyor mu? Düzenli iletişimi. Siz biz. Allah. Ne haber lan? Hıyar. Bunları da böyle öldürebiliyorsunuz işte. Tipe bak ya. Ana bu ne? Ana ben bunu şimdi gördüm. Kill. Öldü.
Rahmetli Nub'u nasıl bilirdiniz? Niye bunların kolları bozuk? Bende olan bir sorun mu yoksa modda olan bir sorun mu? Bilemiyorum artık. O kadarını da ben bilemem. Aha, böyle silah milah veriyormuşuz. Da bunun silah olduğunu ben görmüyorum açıkçası. Gelişmiş hayaller bu. Run, koş. Koşsana lan. Eşek. Koş ulan koş. Komut ekle. Koş. Bak. Vik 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 vik. Ana bu. Aha, bir şeyler oluyor buna. Ne yapıyorsun kız? Aman. Arkadaşlar, bu kolda bir sıkıntı var ama ben çözemedim bu kolu. Siz bilmiyorum. Ya moddan sıkıntı ya benden sıkıntı. Çoğunlukla benden sıkıntı oluyor ama bilemeyeceğim artık. O kız. Tipe bak. Arkadaşlar, inşallah sizde böyle olmaz. Buna ne? Panda hoşuma gitti. Mob. Ben bunu gördüm de böyle değildi ya. Name. Adını zaten koyabiliyorum. Niye name koymuşlar? 7 canım olsun, ne yapalım. 4 canı olsun bakalım. 1 2 3 4. Evet, 4 atışta öldü. Bunların hepsi tek ölüyor zaten. Ne ama bir sürü şey koydum. Yani ben bilemeyeceğim artık. Ben bunu buldum. Eğer beğenmediyseniz ben bunu kanaldan silerim. Yorumlar kısmına yazın. Abi, bizde de böyle oldu falan yazarsanız ben bunu YouTube'dan silerim, yenisini çekerim. Başka bulur çekerim yani, haberiniz olsun, siz yazın. Ona göre bir şeyler yapacağım. Sizleri seviyorum. Kanala abone olursanız çok sevinirim. Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bay bay.